Ve akşamın açılış maçından galibiyetle ayrılan ekip Çamdibigücü takımı oldu. Takımın başkanı Onur Bey ile birlikteyiz. Onur Bey, nasıl maçtı? Dışarıdan maçı gözlemlediniz. Neler düşünüyorsunuz?
Ee, ilk yarı iki sıfır geriye düşüp maçı dört ikiye çevirdik. Oyunda Rıfat'ın iyi bir futbolu vardı. Galibiyette devam ediyoruz. İnşallah böyle devam edecek.
Evet, buradan rakiplere göndermek istediğiniz mesaj var mı?
O rakiplerimiz de iyiydi. Yani her takım kolay takım yok. Daha iyi çalışıp puanları üç puanlarla devam etmeye çalışacağız.
Evet, başarılar diliyoruz. Evet, kaptan Onur'u da alıyoruz şimdi kameranın üzerine. Bir iki kelime ondan da alalım. Evet Onur.
Evet, iyi maç oldu.
E, gollerim vardı.
Evet.
Kameraya çekilmedi istem etmiştim. Bu maçta hepsi kamerada.
Öyle mi? <laughs> Ya iyi maç oldu. Rakip çok iyiydi. Centilmence güzel bir maç oldu. iki sıfır geriye düştük. dört ikiye çevirdik. Uzun uzun süredir uzun süredir bir şanssızlığımız vardı. Onu kırdık bugün. O, o açıdan iyi oldu bizim için. İnşallah devamı gelir.
Evet, başarılar diliyoruz. Bundan sonraki maçlarda galibiyetle tebrikler.
Sağ olun. Sağ olun.
İyi akşamlar.
Teşekkürler. İyi akşamlar.